Arkadaşlar merhaba, Mustafa ben. Ankara'dan Antalya'ya vasıl olduk. Yavaş yavaş geze geze geldik. Isparta civarında şu meşhur Lavanta köyüne gittik. Dolayısıyla yolumuz hem mesafe olarak hem zaman olarak bir hayli uzadı. Araba biraz soluklansın diye rölantide çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi maşallah saat gibi çalışıyor. Klima da devrede. Şimdi klimayı da kapatacağım. Gelelim yakıt tüketimi konusuna. Evet. Gördüğünüz gibi mesafe 552.7 kilometre. Ortalaması 75 almış. Ve 100 kilometrede 5.6 litre yakmışız arkadaşlar. Dediğim gibi yani ışıklarda durmaları, yavaşlamaları saymazsak eğer araba oldukça ekonomik. Yani dizel bir arabayla aşağı yukarı aynı şeyi yakmış, miktarı yakmış. Litre anlamında. Öyle görüyorum ben. Birkaç gün sonra Ankara'ya döneceğim. Depoda kalan benzinle Antalya'da devam edeceğim. Antalya'ya dönerken bu kilometreyi sıfırlamıyorum. O kilometrenin üzerine yakıt alıp arabanın ne kadar yaktığını net olarak söyleyebileceğim size. Arabayla 3000 kilometre olmuş bugünkü yolla beraber. Bir sıkıntı yok. Allah'a şükür iyi geliyor. Gerçekten 3000 düzeltiyorum. 3 silindirli 1000 motor diye endişe etmeyin. Belirli koşullarda çok ağır yükünüz yoksa ki onda bile çok zorlarsanız gene yapacağını yapar araba. Gayet iyi gidiyor. Ben memnun kaldım doğrusu. Türbonun etkisi çok önemli. Diyebileceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Araba hareket halindeyken şey çekmek, video çekmek riskli bir iş. Dolayısıyla o işe şimdilik girmiyorum. Arabaya kamerayı montajlayacak bir şey bulabilirsem bir yol, o zaman daha güzel videolar çekeceğimi düşünüyorum. Şimdilik arabanın yakıtı hakkında fikriniz olması için bunları hazırladım. Beğeneceğinizi umuyorum ve fikir sahibi olacağınızı umuyorum. Çekinmeyin, alın bu arabayı. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel maşallah. Şimdilik hoşça kalın.